Evet değerli dostlar, yine Mümtaz abimizin, değerli büyüğümüzün torunu Sayın Ramazan Ayakkabı, evet kardeşimizle birlikteyiz. Ayakkabı tamircisi kendisi. Evet, kendinizi tanıtır mısınız?
Ramazan Kehribar, 1977 doğumluyum, 8. ayın 12'si.
Evet.
Bolvadin'de doğdum, Bolvadin'de büyüdüm.
Evet.
Bolvadin'de dede mesleğini sürdürmekteyim.
Kimden ustalık öğrendiniz öncelikle?
Dedemden öğrendim, dede mesleği.
Evet. Dede mesleği.
Dedem
Usta çırak ilişkisi.
Usta çırak ilişkisi.
Efendim bize tanıtır mısınız? Şu arkanızdaki neydir onlar? İp mi?
Bağcık, bağcık.
İp, bağcık.
Ayakkabı bağcığı.
Şöyle elinize bir gösterin.
Şu ayakkabı bağcığı.
Evet. Ayakkabı bağcıklarını buradan alabilirler.
Ayakkabı bağcığı.
Evet, ücretsiz tanıtıyoruz efendim. Burası sevgili Mümtaz Baba'nın torunu Ramazan'ın mekanı. Buyur kardeşim. Evet.
Tabanlık astarlarımı satıyoruz. Ayakkabı malzemesi satıyoruz.
Ayakkabılarınız arzulandıkça getirsinler.
Allah'ın izniyle.
Evet. Bolvadin'de iki tane var. Biri bayram, biri Ramazan. Ramazan bayramı diyelim efendim. İkisi de değerli insanlar. Allah bol müşteri versin. Hayırlı işler diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım.
Saygı saygı muhabbetle kucaklıyorum. Yar o yardımcın olsun inşallah. Muhammed ümmetinin yardımcısı olsun.
Evet Sayın Cumhurbaşkanım, Türkiye koronayı yenecektir. Burası Bolvadin, burası uzay.